Hadi aslanım vur. Hadi vur. Bak ne yapıyor adam. Bak ne yapıyor adam. Adam ne diyor? Üç beş iki diyor. Üç beş iki diyor.
Alo, üç kere sekiz yirmi dört taktiği diyoruz biz buna hocam. O da benim gibi düşünüyor.
Versene offside. Röveşatadan pas versene oğlum. Böyle maç mı olur be? Böyle maç mı olur be?
Bu Neşet. Bu da Neset'in saç sorunu. Neset'in saç sorunu vardı.
Var mıydı?
Vardı Neşet, vardı. Bahis kuponları yatınca saçını başını yoluyordu. Biz de onu bir teste tabi tuttuk. Saçının sağ tarafını tuttur şampuana, sol tarafını ise başka markalara ayırdık. Bir hafta boyunca yıkadık ve aynı zamanda hakem hataları, direklerden dönen şutlar, kırmızı kartlar, sarı kartları izlettik. Sonuçlar inanılmazdı. Saçları kökten uca besleyen tuttur şampuan, her türlü taktiğe, varyasyona karşı güçlü ve parlakken, diğer taraf direkten dönen ilk şutla yıprandı ve hakem hatasıyla da yerle bir oldu. İşte yeni formülüyle tuttur şampuan.
Tuttur. Tuttur nokta com. Ahenkle dans eden saçlar için kullanın.